Yeniden merhaba, haberlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi Bosna'ya götüreceğiz sizi. Bundan yıllar önce 8.000 Boşnak Sırp askerler tarafından katledilmişti. İşte o büyük acının 26. yıl dönümü.
Srebrenica soykırımının 26. yılıydı bugün. Sırpların acımasızca katlettiği 8.000'den fazla Boşnak gözyaşlarıyla anıldı. Kimlikleri soykırımdan çeyrek asır sonra tespit edilen 19 kişi de gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Üzerinden 26 yıl geçmesine rağmen Srebrenica'nın kalbimizde açtığı yaralar halen kanamaya devam ediyor.
İnsanlık tarihine kara bir leke olarak yazıldı Srebrenica. Kent 11 Temmuz 1995'te işgal edilince binlerce sivil Boşnak Hollanda askerlerinin kontrolündeki Birleşmiş Milletler Barış Gücü karargahına sığındı. Hollandalı askerler sivilleri gözü dönmüş Sırp askerlere teslim edip bölgeden ayrıldı. Sırplar soykırım başlattı. Çocuk, bebek, kadın, yaşlı, genç en az 8372 kişi ormanlık alanda, fabrikalarda, depolarda öldürüldü. Katledilen en az 8372 kişi toplu mezarlara gömüldü. Sırp katliamı Avrupa tarihinin 2. Dünya Savaşı'ndan sonraki en büyük soykırımı olarak tarihe geçti.
Bu soykırımı unutmuyor, unutturmuyoruz. Avrupa ve insanlık tarihinin bu kara lekesinin ne surette olursa olsun geri plana itilmesine müsaade etmeyeceğiz.
Savaşın ardından kayıplar için harekete geçildi. Çok sayıda toplu mezar bulundu. Toplu mezarlardan çıkartılan kurbanlar kimliklerinin tespit edilmesinin ardından Potoçari Anıt Mezarlığı'nda toprağa verilmeye başlandı. Bu yıl 19 kişinin kimliği belirlendi. En genci 16, en yaşlısı 63 yaşındaydı. Cenaze törenine Türkiye adına Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Serdar Çam katıldı. 19 Boşnak gözyaşlarıyla toprağa verildi. Bugünkü cenaze töreninin ardından Potoçari Anıt Mezarlığı'na defnedilenlerin sayısı 6671'e yükseldi.
Evet, bugün tabelamız kim memnundu? Özlem Hanım bir mesaj yazmış, onu da paylaşalım. Kim memnun diye sormuşsunuz, cevap belli. 3, 4, 5, 6, 7 maaş alanlar ve sayısız geçiş garantili ihale ve vergi indirimi alan müteahhitler. Gerisi perişan demiş Özlem Hanım.